Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber dokuzuncu ligde yaptığım son üç maçı sizlere izleteceğim arkadaşlar ve nasıl taktikler kullandığımı anlatacağım. Dilerseniz sırayla göstereyim sizlere. Bunun videosunu çektim lakin e, şey yapamadım arkadaşlar. Karşımıza Itachi geldi, dünya altı yüz seksen dokuzuncusu ve buna karşı oynadık. Videosunu çektim ama kayda almayı unutmuş. Yani unuttum sanırsam. Yani tam hatırlamıyorum ve kayıt edilmedi video. Yani bu üç maçı da ard arda yaptım. Zaten dakikalardan görebilirsiniz ama video kaydedilmediği için çok üzüldüm ve yani bu videonun boş gitmesini istemediğim için şu an bunu çekiyorum. Şimdi rakibimiz Kıvılcım ve Dev Goblin oynuyordu. Biz de klasik e, Dev Çift Prens destemizi oynuyorduk arkadaşlar. Belli kartları on beş seviye yaptık. dört kartımız on beşti. Burada şimdi rakibin e, Kıvılcımını durdurmak için arkadan kartlarımı atıyorum. Boşa iksir bekletmemeye çalışıyorum. Ve rakibin elindeki büyüleri öğrenmeye çalışıyorum. Burada Kıvılcımın ortasına e, Goblin şeyi atarak Kıvılcımı orada etkisiz hale getiriyorum ve direkt devle atağa çıkıyorum. Elinde Kıvılcımı gittikten sonra. Yani bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Rakip sonra mini pekka atıyor. Bu bizim için iyi olmuyor. Ayrıca Kara Prens atıyor. Burada ana kulesini açıyor. Burada güzel bir hasar veriyoruz. Rakibin kulesine bin beş yüz kadar hasar veriyoruz ve indiriyoruz. Ve burada rakibin büyülerini öğrenmiş oluyoruz. Rakibin elinde şu an çarpma ve öfke olduğunu biliyoruz. Yani büyük büyüsü olmadığını biliyoruz ve buna göre oynuyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş rakibin elini denemek için ufak ufak ataklar yapıyoruz. Hani tam olarak ağır bir ataktan ziyade hani elinde ne var onu öğrenmemiz gerekiyor ve Kıvılcımla mini Pekka'sının çıktığı zamana göre atak yapmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi kartlarımı hazırda bekletiyorum. Hani şey yapmıyorum. Rakip Kıvılcım çıktığı zaman hiç iksir bekletmeden, yani bu çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle iksir bekletmeyin. Hiç iksir bekletmeden arkadan atağa çıkıyorum. Ve zehir atıyorum. Çünkü hani destem full iksirde dur- durmasını istemedim. Orada mesela Kıvılcımı alabileceğimi düşündüğüm için zehrimi gönderiyorum ve saldırı yapıyorum. Şimdi burada normalde baktığımız zaman aslında çok zor gibi duran bir atak var. Yani savunması zor gibi duran. Ama aslında o kadar da zor değil arkadaşlar. Şöyle aslında burada güzel bir savunma yapıyorum. Ya yine çok hasar yiyorum. Yani bayağı bir hasar yiyorum. Ama normalde böyle bir atakta arkadaşlar kulenizin komple gitme ihtimali de çok yüksek. Burada çok kötü bir şey oluyor. Ee, rakibin evrimli okçusu olduğunu unutuyorum. Bir atak yapıyorum ve benim devim resmen çöpe gidiyor. Ve burada agresif oynayarak elimdeki evrimli fişekçiyi de atıyorum. Ve evrimli fişekçi burada heba oluyor. Ee, ama şöyle bir şey var. Ondan sonra diyorum ki tamam bu maç toparlanabilir. Ve burada tam kendime hatta videoda da şunu demiştim. Ee, arkadaşlar sonuçta rakibin büyük büyüsü yok ve bizim hala bir umudumuz var. Sonuçta kulemizin belli bir canı var ve bunu sadece çarpma ve öfkeyle alamaz. Ondan sonra rakip benim atak yapmamamı istediği için sağdan ve soldan e, ataklar yapıyor. Yani daha doğrusu yalandan ataklar yapıyor. Kulesine e, gitmeyeyim diye. Ama ben bunun farkında olduğum için kulesine agresif bir şekilde saldırmaya devam ediyorum. Burada fişekçinin yaptığı son vuruş çok etkiliydi arkadaşlar. Oradaki okçuların temizlenmesi çok iyi oldu.
Ondan sonra mini Pekka'sını tutuyorum. Ve başlıyorum büyü çevirmeye. Çünkü bende büyük büyü var. Ve devimin bir tane vurmasının yeterli olacağını bildiğim için aşırı agresif bir şekilde saldırıyorum. Burada bir tane fişekçinin vuruşunun yeteceğini bildiğim için fişekçimi atıyorum ve zehri gönderiyorum. Ve bu şekilde ilk maçı bitiriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı, çok kaliteli bir maçtı ve hani izletmek istedim size. Rakibin sıralaması ne kadar yüksek olursa olsun, eğer mantıklı ve düzgün oynadığınız zaman anti bile olsanız rakibin hatalarını kovalayıp maçı çevirebilirsiniz. Yani iksir sayarak, rakibin hatalarını kovalayarak maçları çevirebilirsiniz. Dilerseniz ikinci maça geçelim. İkinci maçta da karşımızda bir de dev, yani şey oduncu balon destesi vardı. Ee, buna karşı oynadık. Karşımızdaki kişinin adı Anthony'ydi. Şimdi burada yaptığımız şey de şuydu. Yine ilk önce rakibin destesini tanıyorduk arkadaşlar. Rakibe saldırmadan önce her zaman yaptığımız gibi yaptığımız ilk şey rakibin destesini tanımak. Ondan sonra belli kilit kartlarını çıkardıktan sonra ise hata çıkmak. Ve rakibin iksirini saymak. Hani şu an kaç iksiri var, üç iksiri var, beş iksiri var diye. Ve bunu saymak da çok da zor değil arkadaşlar açıkçası. Çünkü mesela rakip elinde on iksiri varsa dört iksirini düşerse doğal olarak maksimum altı iksiri kalabilir. Atısını attığı zaman maksimum beş iksiri kalabilir gibi gibi hesaplamalar yapabilirsiniz. Burada cehennem ejderini görünce çok modum düşmüştü <laughs> arkadaşlar. Hani videoda da bunu söylemiştim. Ayrıca kasırgasını görünce çok kötü oldum. Çünkü e, bana çok anti arkadaşlar bunlar. Hani kesinlikle benim e, durdurması benim için çok zor kartlar. Çünkü ben dev oyuncusuyum ve e, dev oynadığınız zaman eğer karşıda bu, e, ağır biriminizi eritecek bir kart varsa bu bizim için çok kötü oluyor. Yanda rakip ilk atağını gerçekleştirdi. Ben de hızlıca tutmaya çalıştım ve defansif bir zehir attım. Ne kadar tutar artık orasını bilemem ama elimden başka bir seçenek gelmezdi. Burada balon bir tane vurdu. Ayrıyeten balon, e, balonun kendi bombası patladı. Ama mızraklarımız da vurduğu için, rakip de on dört level olduğu için çok da aslında fark yapamadı. Ondan sonra rakip okçuları bölerek devam etti. Biz ise tekrar iksirimiz full olduğu için arkadan prensle çıktık. Belli bir yön seçtik kendimizi ve o yönden ilerlemeye başladık. Rakibin geldiği yönden gidersem daha iyi olurdu. Çünkü rakibin savunmasını atlatıp oradan saldırıya çıkmak için. Burada yarasaları cehennem ejderi görmesin diye attım. Ama oradaki bir kasırga işi çok kötü yaptı. Burada arkadaşlar bu prensin kuleye gitmesi resmen oyunun bütün kaderini değiştirdi. Rakibin attığı madencinin sadece bir karesini yanlış yere atması rakibi bütün maçı kaybettirdi. Burada verdiğim hasarı görüyorsunuz. Yani kulesini neredeyse aldım ve büyük büyüm de var zaten. O yüzden benim için çok iyi oldu. Burada gördüğünüz gibi rakibin basit ataklarını savunuyorum. Yani son bir dakikası var. Rakibin çok agresif bir şekilde saldırması gerekiyor burada. Ki nispeten de saldırıyor zaten. Hani aslında yapılması gerekeni yapıyor. Ee, burada evrimli okçuları bizim için çok büyük sıkıntıydı. Orada prens çok hızlı erittiler.
Burada arkadaşlar önemli olan şey şuydu. E, rakibin evrimli okçuları kuleme vuramadı. Ve şöyle bir şey var. E, tam olarak bir büyük büyüsü olmadığı için kuleme ekstradan hasar veremiyor. Ayrıyetten attığı kartları tam düzgün konumlandırmadığı için maçı kaybediyor. Oradaki madenci hatası mesela komple olarak kule kaybettiriyor. Böyle düşünebilirsiniz. Burada zehir attım. Hani maksat rakibi oyalamak aslında, kuleyi almasın diye. Ama burada her nispetense oduncuyu kulenin şeyinde tutamadım girişinde ve attığı öfke çok iyiydi. O yüzden güzel bir ee, dondurma balonla kulemi aldı. Burada videoda da şey demiştim, hani e, umudumuzu kaybetmeye gerek yok. Büyük büyüsü yok sonuçta. Sadece madencisi var. E, burada sağdaki prensesim çok iyi. E, sağdaki prensesim diyorum. Sağdaki fişekçim çok iyi çalıştı. Ve ben de burada onu değerlendirmek için hani son anda fark edip ölmesin diye önüne dev attım ve tankladım. Ve oradaki fişekçimin vuruşları oyunun gerçekten çoğu seyrini değiştiriyordu. İki vuruş yaptı orada. Ve kulenin canını bin yüze indirdi. Burada da zaten e, dev gayet iyi bir hasar verdi ve prensle de vurup maçı bitirdik. Madenciyi yine son dakikada yanlış attı ama doğru da atsa bir şey değişmiyor. Yani maçlar çok güzeldi. O yüzden sizlere üstünden geçerek anlatmak istedim. Dilerseniz üçüncü ve son maçımıza geçelim. Üçüncü maçımızda da yine bir kıvılcım e, barbar destesi vardı. Yani mesela bu maçları gördüğünüz zaman hani gözünüz korkmasın. Mesela eğer dev oynuyorsanız ya da golem oynuyorsanız ya da tazo oynuyorsanız rakibinizde böyle tankınızı eritecek kartlar olsa bile hani oynamaya devam edin arkadaşlar. Rakibin hatasını arayın. Evet, eşleşme böyle geldi. Mesela üç eşleşmede benim için aslında çok anti. Ama yapabileceğim bir şey yok. Rakibin hatalarını kovalayarak oynuyorum ve kazanıyorum. Yani gelen eşleşmelerden birisi dünya altı yüzüncüsü. Hani şeyi düşünebilirsiniz, bu adam hiç hata yapmıyor. Ama öyle değil arkadaşlar. Hani şu an Clash Royale camiasında herkesin ortak olarak kabul ettiği şey şu mesela. En iyi oyuncu Muhammed Light'tır. Hani bunu çoğu kişi böyle kabul ediyor ama Muhammed Light'ın da kaybettiği oyunlar var arkadaşlar. Hani şey değil bu. Hani Muhammed Light demek hiçbir zaman yenilmeyecek demek değil. Hani siz eğer mantıklı oynarsanız, destenizi düzgün kullanırsanız, iksirinizi sayarsanız, rakibin hatalarını kovalarsanız maçı alırsınız. Çok basit. Çok konuştum, nefesim kesildi. Şimdi burada bir e, atak deniyorum. Kıvılcımı çıktığı için hani diyorum nesi vardır diye böyle bir düşünüyorum. Burada aslında barbarları yetişseydi ve daha erken atsaydı bizim kıvılcımımız ve fişekçimiz çok iyi bir şekilde o orada barbarları eritip oyunu çok erken bitirebilirdi. Ama yine ilk atağa göre bence gayet iyi bir hasar verdim. Yani rakibin kulesini bin iki yüze kadar düşürdüm. Ondan sonra gelen barbarlarını çok basit bir şekilde savundum. Burada e, yarasayı oraya atıp hani şey bekledim. Öfke bekledim. Hatta videoda da söyledim. Ondan sonra öfkeyi de oraya kullandığını görünce mecbur Kara e, Prens'e atmak zorunda kaldım. Burada Kara Prens'e savunma yaptım ama atağa çıkamadım. Bu biraz kötü oldu. Ama önemli değildi. Zaten öndeydim. Şimdi rakibin benden daha çok iksir olduğunu az çok biliyordum. O yüzden elimde kartımı bekletiyordum. Hani nereden gelirse oradan çıkarım diye. Rakibin kart atmasını bekliyordum. Rakibin attığı yerden de ben de o yönden doğru çıktım. Burada evrimli e, şeyimi beklettim. E, nedir onun adı? Evrimli fişekçimi beklettim. Hani dedim buradan kıvılcımı alabilirim diye. Bir tık geriden attı fişekçimi.
Yani arkadaki bütün kartları toparlamak için yaptım. Bir tomruk bir evrimli fişekçiyle oradaki bütün tankların hepsini erittim. Prens'te de zaten artık ağır hasar verdiğim için deste çok kolay bir şekilde ağır atakları durdurdu ve oradan dokuz iksirlik bir atağa çıktı. Rakip burada elektro ruh attı. Yani elektro büyücü attı. Ama çok da bir işe yaramadı. Soldaki fişekçimizin vurması bayağı etki etti arkadaşlar. Hani neredeyse beş yüze yakın hasar vurdu ve kulenin canını komple götürdü. Zaten burada son otuz saniye kaldı. Rakibin çok da bir şey yapamayacağını biliyordum. Ben de sağlı sollu bir atak denemek istemiştim. Dedim rastgele atayım dedim. Hani maksat kartlarını oyalasın. Hani tekrar atağa gelemesin diye. Sonuçta kıvılcım arkadaşlar sağ solu belli olmuyor. Hani bir anda bütün maçın seyrini değiştirebiliyor. Vurduğu zaman kuleye çok büyük bir hasar verdiği için. Hani kulenizin sadece yarı canı bile kalmış olsa kıvılcım ulaştığı zaman oyun bitiyor. Ama burada da zaten on saniye kaldığı için rakip çok da bir şey yapamadı. Ve maçı kaybetti. Ya bu üç maç çok güzeldi arkadaşlar. Videosunu da çektiğim için içimde kalmasını istemedim ve bundan dolayı e, sizlere bu videoyu tekrar çekiyorum. Umarım izleyip beğenmişsinizdir. Lütfen videoları izliyorsanız e, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.